Merhaba sevgili Geek Teori takipçileri. Önceki videoda da belirttiğim gibi bu videomuzda Winterfell'in gizemli yeraltı mezarlıklarını inceleyecek ve yapılan göndermeleri çözmeye çalışarak orada nasıl bir gücün bulunduğunu çözmeye çalışacağız. Winterfell, Stark hanesinin hüküm yeri ve atalarından kalma çok eski bir kaledir. Kuzey'in başkenti olarak kabul edilmektedir. Yapının sekiz bin yıl önce Mimar Brandon tarafından devlerin yardımıyla inşa edildiği söylenmektedir. Winterfell'in üzerine kurulduğu bölge çok önemli bir bölge. Kalenin bulunduğu bölge etrafıyla aynı seviyede değil, biraz daha yüksektir. Ayrıca çok eski olan Tanrı Korusu'nun çevresinde ve doğal sıcak su kaynaklarının ve kaplıcalarının üzerine inşa edilmiştir. Bu yer altında bulunan sıcak su, Winterfell'i sert kuzey kışı sırasında diğer kalelerden daha rahat ettirmesi ve odaları ısıtması için duvarlar boyunca borularla taşınmıştır. Yükseğe inşa edilen bu kale, inşa edilirken bu yükseklik farkının eşitlenmemesi çok garip. Bu tarz yapılar her zaman etrafıyla eşit temel yapıldıktan sonra inşa edilirken Mimar Brandon gibi çok büyük işler yapmış birinin böyle bir noktaya atlamış olması imkansız. Neyse, binlerce yıl boyunca bu kaleyi elinde tutan Starklar sadece kuzeyin koruyucusu değil, kuzeyin kralı da olmuşlardı. Bu yüzden kalenin çok güçlü bir yapı olması gerekiyordu. Ancak ilk hali hiç de şimdiki gibi mükemmel ve neredeyse ele geçirilemez bir yapı gibi değildi. Mimar Brandon onu inşa ettiğinde birkaç kule ve etrafı surlarla çevrilmiş küçük bir kasaba gibiydi. Mimar Brandon'ın diğer yapıları olan Eskişehir'deki Hightower veya Fırtına Burnu Kalesi veya Duvar gibi ihtişamlı değildi. Hele duvarın ve Fırtına Burnu Kalesi'nin büyü geçirmezlik yapısıyla ilgili durumları bile yok gibiydi. Hatırlarsanız ikinci sezonda Melisandre bir gölge canavarı doğurmuştu. Ancak bunu Davos'la birlikte gizli bir şekilde kayıkla bir yere giderek yapmıştı. Doğuracağı gölge yaratığı kalenin içine giremeyeceği için Davos ile kalenin sınırlarının içine denk gelen bir bölgede bu doğumu yapmıştı. Duvarda da aynı şekilde eski büyülerin bulunduğunu biliyoruz ve bu iki yapı da inanılmaz efsanevi yapılar. Peki Mimar Brandon gibi birisi Stark ailesi, yani kendi ailesi için yaptığı Winterfell'i neden böyle ihtişamlı bir halde yapmadı? Çünkü o dönemde Winterfell'in sadece görünen yüzü ihtişamsızdı. Onun devlerden yardım alarak inşa ettiği bölge Winterfell'in yeraltı mezarlıklarıydı. Mimar Brandon'ın asıl amacı Winterfell Kalesi'ni inşa etmek değildi. Onun amacı labirent gibi kalenin altında uzanan ve ucu bucağı bilinmeyen gizemli yapıydı. İşte burası Mimar Brandon'ın şanına yakışıyordu. Bu labirent gibi devam eden karanlık tünellerin nereye kadar uzandığını bilmiyoruz. Ancak kimileri duvarın kuzeyine bir geçit olacak kadar uzun olduğunu iddia ediyor. Burası hakkında yüzlerce teori bulunuyor. Kimisi Winterfell sıcak çünkü Winterfell'in altında ejderha yumurtaları bulunuyor derken kimisi Jorah'ın ya da kış borusunun burada olduğunu iddia ediyor. Kitaplarda Winterfell'in mezarlarına ayrılmış çok fazla bölüm var ve biz daha sebebini öğrenemedik. Jon'un ailesinin gizemi burada çözülebilir. Kimileri Rhaegar Targaryen'ın ünlü arpının burada bulunduğunu söylüyor. Kimisi ise bir buz ejderhasının.
Tüneller ve mezarlıklar katman katman ancak biraz ilerledik şu an. Geriye geçen videoda bahsettiğim bu yeraltı mezarlığının devasa demir ağacı kapısına dönelim. Demir ağacı Kuzey Westeros'ta ve özellikle duvarın kuzeyinde bulunan bir ağaç türü. Bu ağaçların bazılarının diyar kadar eski olduğu söyleniyor. Çok sert bir yapısı olan ve yakıldığında mavi alevler çıkaran bu ağaçtan özellikle ilk kitapta çok fazla bahsediliyor. Dizide ilk bölümde gece nöbetçilerinden kaçan Gared'in idam edildiği sahnede kafasının yaslandığı kütük demir ağacından yapılma. Duvarın kuzeyindeki lanetli orman ve Winterfell'deki Tanrı korusunda bu ağaçlardan bulunuyor. Night King ve Bran'in güçlerini nereden çektikleri hakkında konuştuğum videoda da söylediğim gibi bence demir ağaçları aynı yürek ağaçları gibi bir ağaçtan çok daha fazlası. Siyah renkte olan bu ağacın yaprakları büyük ihtimalle mavi renkte ve Akşam Gölgesi isimli içeceğin yapımında kullanılıyor. Bu içecek içen kişilerin büyüsel güçlere kavuşmasını ve geleceğe dair görüler kazanmasını sağlıyor. Ölümsüzlerin evindeki Pyat Pree'nin, Khaleesi'nin ve Euron Greyjoy ile amcasının bunu içtiğini biliyoruz. Bu ağacın büyülü oluşu bu evrendeki dinlerin dualistliğini anımsatıyor bana. Aynı R'hllor'un karşıtının diğer büyük olması gibi yürek ağaçlarının karşıtının da bu ağaçlar olduğunu düşünüyorum. Diğer videoda söylediğim gibi aynı Bran'in yürek ağaçlarından güç alması gibi Night King'in de demir ağaçlarından güç aldığını düşünüyorum. Birbirinin karşıtı olan iki gücü temsil ettiklerinin bir göstergesi de siyah ve beyazın evinin giriş kapısı. Braavos'ta bulunan ve Arya'nın eğitim almak için gittiği bu yerin kapısının beyaz olan kısmı yürek ağacı iken siyah olan kısmı büyük ihtimalle demir ağacından yapılma. Ve şekline bakarsanız yin yang gibi siyahın içinde bir beyaz ve beyazın içinde bir siyah olduğunu görebilirsiniz. Birbirini dengeleyen iki ayrı güç. Şimdi Winterfell'in kapısına dönecek olursak Starklar eski tanrılara inanıyorlar. Ancak Winterfell'in kapısı bir demir ağacı. Hayatı boyunca inşa ettiği yapılar ile büyülerin bir yerlere girişini engelleyen Mimar Brandon'ın bu mezarlığın kapısını böyle yapmasına bir sebep olduğunu düşünüyorum. Her neyse, artık kapıyı aşıp yeraltı mezarlığına girelim. Bu mahzen mezarlık Winterfell'in kendisinden çok daha büyük ve karanlık. Ayrıca çok soğuk. Winterfell'in diğer bölgelerinin sıcak olduğunu, çünkü doğal yeraltı kaplıcalarının üzerinde bulunduğunu söylemiştim. Ancak buranın çok soğuk olması biraz garip. Neyse, içeriye sadece o kapıdan girilebiliyor ve daracık spiral bir merdivenle aşağı iniliyor. Bu merdiven ne kadar derine iniyor bilmiyoruz. Ancak ara sıra kat kat labirent gibi mezarlıklara açılıyor. Bu mezarlarda bulunan lahitlerde Stark ailesinin ölüleri bulunuyor. Her ölünün de birer heykeli var. Stark ailesinin heykelleri dediysem sadece eski dönemde Kuzey'in kralı olanlar ve Aegon'un fethinden sonra Kuzey'in koruyucusu olanların mezarları var. Ama Ned Stark bu geleneği bozuyor. Sadece kralların, kralların hizmetkarlarının ve koruyucu lordların heykelleri ve mezarları buraya yapılırken Ned Stark hiç koruyucu lord olmamış olan abisini ve kardeşi Lyanna'yı da buraya koyuyor. Onurlu ve Stark ailesinin geleneklerine sıkı sıkıya bağlı olan Ned Stark'ın böyle sağlam bir geleneği bozması için önemli bir sebebi olmalı.
En muhteşem Stark kralları ve lordlarının taş heykelleri tahtlarında oturur pozisyonda bekliyorlar burada. Kucaklarında gerçek kılıçlar bulunuyor ve ayaklarının dibinde taştan ulu kurtlar. Kucakta tutulan kılıç Westeros'ta düşmanlık ve hoş karşılanmamayı belirtir. Tyrion duvardan Winterfell'e döndüğünde o sırada Lannister'lardan şüphelenen Robb onu aynı bu pozisyonda karşılamıştı. Heykellerin bu pozisyonda yapılması ve kucaklarına gerçek kılıçlar konulmasının sebebinin kinci ruhlardan korunmak için yapıldığı söyleniyor. Kitaplarda Theon buraya indiğinde isimlerin çok geçmiş Stark'lara kadar uzandığını görüyoruz. Bu mezarların Winterfell'in inşa edildiği döneme kadarki isimleri de içinde barındırdığını varsayabiliriz. Hatta Mimar Brandon'ı bile. Daha da aşağıdaki katlar kapanmış durumda ne yazık ki. Dediğim gibi bu mezarlık inanılmaz sırlara sahip ve unutulmuş büyük bir gücün burada yattığı kesin. Jon kitaplarda sürekli bu mezarlığa çağrıldığı rüyalar görüyor. Ama bir yanı da oraya gitmekten korkuyor. Winterfell'in etrafı ve kalenin yapısında kötü ruhlardan korunmak için bir sürü gargoyle olduğunu görüyoruz. Peki bu kadar önlem neden bulunuyor? O mezarlıkta ne var ki dışarıdan gelecek kötü ruhlardan korunmak için binlerce kral ve lord hazır pozisyonda kurtları ve kılıçlarıyla bekliyorlar. Bu kötü ruhların diğer büyük ve Akgezenleri kastettiği kesin. Biliyoruz ki Mimar Brandon uzun gece dönemini görmüş birisi ve tehlikenin tamamen geri püskürtülmediğini biliyor. Bir gün geri gelecek olurlarsa diye duvarı inşa ettiği anlatılıyor. Bu kişinin uzun gecenin tüm sırlarına vakıf olduğu kesin. Peki ya bu mezarlığı dışarıdan gelecek bir tehlikeye karşı değil de zaten içeride bulunan bir şeye karşı kurduysa? Hatırlarsanız Winterfell kaplıcaların üzerine kurulu olduğu halde yeraltı mezarlıklarının çok soğuk olduğunu söylemiştim. Mezarlığın kapısının büyülü bir ağaçtan yapılmış olması ve binlerce hepsi eğitilmiş Stark kralı ve lordunun heykellerinin savaşa hazır halde kalenin altında bekliyor olması oradaki gücün muhafaza edilmesi gerektiğini anlatıyor olabilir mi? Peki bu güç nasıl bir güç ki Mimar Brandon devlerden yardım alarak inanılmaz büyüklükteki bu mezarlığı inşa etti? Ve Stark ailesinin en kalifiye kişilerinin buraya savaşa hazır bir pozisyonda gömülmesi geleneğini başlattı. Bu güçten ne kadar korkuyor ki buradan dışarı çıkmasın diye kapısına eski büyülerden bir mühür koydu. Buranın sıcak olması gerekirken buz gibi soğuk olması bana burada diğer büyükle ilgili çok önemli bir gücün bulunduğunu düşündürüyor. Şimdi gece nöbetçilerinin yeminlerindeki garip noktalara bakalım. I'm the watcher on the walls diyorlar. Walls bakın, çoğul, duvarlardaki gözcüyüm anlamında. The horn that wakes the sleepers sözü de uyuyanları uyandıran savaş borusu anlamında. Savaş narası olarak da çevrildiği oluyor. Şimdi duvarlardaki gözcüyüm sözü biraz garip. Bildiğimiz tek bir duvar var. Uyuyanları uyandıran nara sözü de ondan aşağı kalır yanı yok. İlk zamanlarda belki de gece nöbetçileri sadece duvarı korumuyordu. Duvarı ve Winterfell'i devlerin yardımıyla inşa ettiği söylenen Mimar Brandon'ın iki yapısını da koruyorlardı. Hem Winterfell'i hem de duvarı. Ve uyuyanları uyandıran savaş borusu sözü de gece nöbetçilerinin ak gezenleri gördüğünde üç kere çaldığı savaş borusunu kastediyor olabilir. Peki bu üç kere çalan boruyu duyduğu zaman uyanacak olanlar kim?
Tabii ki de mezarlıkta yanlarında kurtları ve kılıçları ile kötü ruhlara karşı hazırda bekleyen Starklar. Büyüyle içli dışlı olduğu belli olan Mimar Brandon'ın Winterfell'in labirent gibi yeraltı mezarlarını yapmış olması ve hem dizide hem de özellikle kitaplarda sürekli buradan bahsedilmesi boşuna değil. Peki siz bu teori hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok mu uçtuk? Yoksa gerçekten bir şeylerin üzerinde miyiz? Lord of the Rings'de olduğu gibi bizim tarafımızda bir ölü krallar ordusu görecek miyiz? Bu teoriyi aynı Akgezenler ve Yüzsüzler'de olduğu gibi geliştirmeye çalışacağım. İleriki dönemlerde buna dönebiliriz. Teorimizin sonuna geldik. Beğendiyseniz diğer videolara göz atmayı ve like bırakmayı unutmayın. Twitter'dan bizleri takip ederek gelecek videoların konularından haberdar olabilirsiniz. Hepinize Kuzey abone olmayı unutmaz sözünü hatırlatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.